Merhaba arkadaşlar. Ali Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün gene YouTubers Life'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizimki burada. Evet arkadaşlar. Bunu çektiğimde siz birinciyi izliyor olacaksınız. Şu an video yükleniyor. Ama siz tabi bunu izlediğiniz zaman tam olarak ne zaman olur hiçbir fikrim yok. Ne zaman olacağından da bir habersiz bir şekilde çekiyorum. İkinci videosu da hemen gelecek. Beğenip like atmayı unutmazsanız beni çok sevinirsiniz. Ne diyor? Zorlu meydanın üzerinden geçtim. Şöyle şey yapalım. İlerleyen zamanlarda bir tane şey alacağım. Neydi o? Kulaklık. Deminki videoda söylemiştim ama bunda da söyleyeyim dedim. Ne olur ne olmaz belki duyulmamıştır diye. 8 saatte de bu yükleniyor. Benim şöyle bir sıkıntım oldu daha demin. Videolarımız 10'ar dakika oluyormuş. Ben Bandicam'dan çekiyorum şu an. Bandicam'dan çektiğim için 10 dakika diyor Bandicam. Bunun sorununu bilen varsa, bilen arkadaşlar varsa, bana yardımcı olursa ben de sizlere daha çok uzun videolar çekebilirim. Evet. Şu anda kaç dakika olmuş? Hemen bakalım. 1 dakika olmuş. Tamam, 2 dakika oldu şimdi. Şu an burada 93 tane abonemiz var. Çok güzel. 152 tane oldu. Vay. İyi. 54 lira da param var. Benden zengin oldu lan adam. Harika selamlama geldi. Yes, yaşasın. Reklam verelim. 10 TL'ye reklam veriyoruz bu oyunda. Onun sayesinde şey kasabiliyoruz. Yani şurası yükseliyor yani. Bir anda tavana vuruyor. Sen kimsin?
Bilmiyorum. Tamam kardeşim, göndersen gönder. Gönder. Biz çekeriz. Biz zaten emir kuluyuz. Kim ne derse onu yapıyoruz zaten. At sen at. At videoyu gönder. Oo. %100'miş. Yalnız ben bunun videosunu hemen çekmem lazım. Tamam, teşekkür ederim yani ya. Bana bunu attığın için. Yani bizim en fazla abonemiz yükselir yani bu. Biz selamlaşsaydık öyle başlasaydık ama tabii bizim daha şey olduğumuz için, az olduğu için şey, o zaman bunu alırız ya. Madem son hayat bitmiş. Şöyle ha. O ilgi 62. Şunun bir de bir bilgisine bakalım. Şu an iyi durumda. Dünya nasıl bir yer böyle diye bana dislike atmış. Ondan sonra ha ha eğer sen kendime YouTuber diyorsan ben de Batman'im. Korkunç bir düzenleme. Hiç söylemek istemediğim lafları söyletiyorlar bana. Oo, 1000 izlenme, 500 abone olmuşuz. Ne kadar güzel. Oğlum bir sakin olun. İlk bakış videoları falan atabiliyoruz artık. Şimdi çalış. 30 lira tamam. Ondan sonra 2 kere öğrenci ol. Gelince yemek ye. Uyu. Şimdi arkadaşlar bu adam bize para verecek. Biz çünkü oynanış videosunu çektik. O bize öyle demişti çünkü. Beni oynarken izle. Bize kaç TL? 20 TL para verecek bize. Annemiz geldi. Biraz da korkuyorum. Annemle konuşmadan önce de bir uyuyalım. Bir bakalım. 5 dakika. Tamam.
Uf. Hadi bir yemeğini uyu, annenle konuş. Ondan sonra bir de video çek. Video çek, video. İkinci videosunu çek. Ah, tamam. İlk bakış videosu çeksek çok saçma olur. 15. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Oyunlara şey yaparken misal şuradan oyun seçiyoruz. Önce buraya bakın. 15 Ocak'tayız. Ondan sonra buraya bakın. 25 Aralık'a. Şimdi aynı günse bir sıkıntı olmuyor. İnceleme videosu çekerseniz. Bir haftaya kadar inceleme videosu çekerseniz dislike gelmiyor. Bunun öncü şahidiyim. Yani kendimden biliyorum. Ve böylece daha çok abone kasabiliyorsunuz. Bu hafta neredeyse hiç çalışmadım. Umarım haftaya daha çok çalışırsın. Tamam be. Şimdi videomuzu çekelim. Bunun ikinci oynanış videosu. El sallayarak bir merhaba diyelim. Oyuna giriş sahnesi. Konu dışı bir yorum yap. Oyunun öğretisinde cani bir bakış at. Böyle, böyle olacak. Yapacak başka çarem yok. Bölümünde yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Son 2 dakika, 3 ya da 2 dakika falan var. Şu an ooo 1000 aboneye de geçmişiz. 2000 aboneye gelmişiz yalnız. Yakında webcam'li videolar gelecek. Onu öğreneceğim. O şekilde daha güzel videolar çekilebileceğine inanıyorum. Bakalım. Bu uyusun. Daha sonra biz şey yapalım. Bitirelim. Uyuyana kadar zaten bir iki dakika falan geçmiş olur.
Şimdi bir de korkuyorum bir anda kesilirse diye. Heh, bize para verecek galiba. Gazeteye gittik. Uyuduk. Sonra bir yemek yiyelim. Uyumayalım. Gel sohbet edelim. Ondan sonra uyu kardeşim, uyu. Sözleşme ne? Bana para vermeyeceksiniz ama ben size para vereceğim. Ha, bu adam beni davet etti. Gitsem mi ya? Zaten şeyden sonraymış. Neydi o adamın ismi? Kısa yolun mu? Aslında ne alsak?